Bir anlığına İtalya Yarımadası'ndan küçük bir köyün dünyanın gördüğü en büyük ve en kalıcı imparatorluğu nasıl inşa ettiğini hayal edin. Roma ordusu sadece toprakları fethetmekle kalmadı, aynı zamanda askeri dehası sayesinde yenilmez bir imparatorluk kurdu. Bu gücün arkasında gelecekteki bir zaman diliminden gelmiş gibi görünen kadar gelişmiş gizli silahlar vardı. Bu videoda Romalıların tüm medeniyetleri nasıl fethettiklerini ve düşmanlarını imparatorluklarına vergi veren halklar haline getirdiklerini anlatan askeri teknolojileri açıklayacağız. Eğer Romalıların böyle ezici bir askeri üstünlüğü nasıl elde ettiğini merak ettiyseniz, videonun sonuna kadar kalın çünkü üçüncü sıradaki teknoloji gerçekten inanılmaz. Ve bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece Antik Roma'nın daha fazla sırrını keşfetmeye devam edebiliriz. Hadi başlayalım. bir. Onager, kitlesel yıkım makinesi. Romalıların neredeyse geçilemez görünen surları nasıl yıktığını hiç merak ettiniz mi? Cevap onager'dir, kuşatma savaşlarını devrim niteliğinde değiştiren gizli bir silahtır. Onager, seksen kilometre kadar taşları büyük mesafelere fırlatabilen ileri düzey bir katapult türüdür. Bu Roma icadı sadece yıkıcı gücüyle değil, aynı zamanda psikolojik etkisiyle de tanınırdı. Onager savaş alanında göründüğünde birçok şehir hemen teslim olurdu çünkü taşlarının duvarlara çarpma sesi bile düşmanları moral olarak bozmaya yeterli olurdu. Onager sağlam ahşaptan yapılmış ve hayvan derisiyle gerilmişti. Bu da ona büyük projeksiyonları fırlatma gücü veriyordu. İsmi, hareketlerinin tahmin edilemezliğiyle tanınan yabani eşekten gelmektedir. Bu da bu savaş makinesinin kaotik doğasına bir övgüydü. Romalılar sadece kaba kuvvet kullanmakla kalmaz, aynı zamanda her atışı matematiksel yöntemlerle mükemmelleştirerek burulma gücünü optimize ediyorlardı ve bu sayede birkaç düzgün yönlendirilmiş darbeyle tüm duvarları yıkabiliyorlardı. Romalı lejyonlar onager kullanımı için eğitildi ve atışlarının doğruluğu Akdeniz'de her yerde korku uyandırıyordu. Romalılar bu makinelerin her detayını mükemmelleştirerek taşların etkisini değerlendirdiler ve etkinliklerini en üst düzeye çıkardılar. Gerçek bir mühendislik atılımı sadece tarihin seyrini değiştirmekle kalmadı. Aynı zamanda savaş sanatını dönüştürdü. iki. Pilum. Savaş psikolojisini değiştiren mızrak. Eğer bir mızrağın sadece bir mızrak olduğunu düşünüyorsanız, fikirlerinizi değiştirmenin zamanı geldi. Roma pilumu sadece bir fırlatma silahından çok daha fazlasıdır. Pilumu bu kadar verimli bir silah yapan şey yalnızca boyutu ya da şekli değil, aynı zamanda kasıtlı olarak hatalı bir tasarıma sahip olmasıydı. Yumuşak demir ucu çarpınca bükülürdü. Bu da düşmanın pilumu kalkanından çekip çıkarmasını engeller, onu kendi kullanımına yararsız hale getirirdi.
Bir düşman askerinin pilumu kalkanıyla engellemeye çalışması tamamen işlevsiz hale getirir, onu korumasız bırakırdı. Bu devrimci tasarım pilumun yalnızca kalkanları delmekle kalmadığını, aynı zamanda düşman ordularını demoralize ettiğini ortaya koydu. Nasıl mı? Tek bir atışla Romalı askerler düşmanın ana savunmasını etkisiz hale getirebilir, böylece lejyonerlerin doğrudan ilerleyip saldırmasına olanak tanıyabilirlerdi. Romalılar bu silahı kısa ve uzun mesafelerde de faydalı olacak şekilde mükemmelleştirdiler ve düşmanlar üzerindeki psikolojik etkisi yıkıcıydı. Pilum yağmurunu gören birçok düşman Romalıları savaşta görmeden teslim oluyordu. Pilum ayrıca inanılmaz bir esneklik sağlıyordu. Düşman ilerledikçe Romalılar daha fazla pilum fırlatıyor ve düşman piyadelerini felç eden bir metal fırtınası yaratıyorlardı. Bu hızlı ve odaklanmış saldırı tekniği Romalıların büyük imparatorluklar fethetmelerine olanak sağlayan sırlarından biriydi. Romalılar sadece asker değillerdi. Psikolojik ve fiziksel taktiklerde ustalaşmış stratejistlerdi. üç. Ballista. Antik Roma'nın keskin nişancı tüfeği. Antik Roma zamanında bir keskin nişancı tüfeği fikri nasıl olurdu? Romalılar, savaş alanını devrim niteliğinde değiştiren ballistayı yarattılar. Dev bir okçuluk sistemine benzer olan ballista, üç yüz metreye kadar mesafe sağlayan ve düşmanlarının en iyi komutanlarını bile korkutan bir doğruluğa sahip olan, hayvan tendonu ile yapılmış bir torsiyon sistemine sahipti. Diğer medeniyetler hassas olmayan catapultlar kullanırken, ballista hedefleri belirli bir şekilde vurabilen bir silahtı ve bu hedefler arasında düşman subayları ve sancaktarlar da vardı. Düşmanlarının liderlerinin bu kadar hassas bir şekilde yok edildiğini görmek onlara büyük bir şaşkınlık ve panik yaratıyordu. Romalılar bu silahları kullanmak için özel takımlar eğitiyor ve bunların etkinliği o kadar büyüktü ki düşman orduları bir ballista gördüklerinde ilerlemekten vazgeçiyorlardı. Sadece hassasiyet değil, aynı zamanda her tür araziye uyum sağlama yeteneği de çok önemliydi. Bu Romalı mühendisler, ballistanın taşınabilir versiyonlarını oluşturmak için yerel malzemeler kullanarak bu silahları hızla taşıyıp hızla yerleştirebilecek şekilde tasarladılar. Bu modüler bir silah sistemiydi. Bu da onlara açık arazide ya da kuşatma sırasında her tür savaşa uyum sağlama olanağı sağladı. dört. Yunan ateşi, ateş ve kimyasal savaşın öncüsü Romalılar, bugün bilim kurgu gibi görünen yangın silahlarının kullanımında öncülerdi. Romalılar tarafından kullanılan gizli bir kimyasal karışım olan Yunan ateşi, modern ateşin öncüsüdür ve savaş alanında gerçekten büyük bir sarsıntı yarattı. Bu ateş su ile söndürülemezdi. Aksine su sadece alevleri daha da güçlendirirdi, bu da onu Roma'nın düşmanları için korkulan bir silah yapıyordu.
Romalı savaş gemileri, düşman gemilerine bu ateşi fırlatabilen özel sifonlarla donatılmıştı, bu da tam bir paniğe yol açıyordu. Sahneyi hayal edin, düşmanlar kaçmaya çalışırken suya atlıyordu. Ancak suyla temasa geçtiğinde alevlerin daha da arttığını görüyordu. Bu teknoloji o kadar ileriydi ki, bu tür silahları hiç görmemiş olan barbar kabileleri bile ilk kullanımda teslim oluyordu. G. Corvus. Deniz savaşını değiştiren bordalama köprüsü. Romalılar, kara askerliğiyle tanınırken denizde savaşı devrim niteliğinde değiştiren bir silah da yaratmışlardır. Corvus, dev bir kanca olan bir bordalama köprüsü, Romalılara denizi kara gibi kullanma imkanı sundu. Corvus açıldığında dev bir köprü düşman gemisinin üzerine düşer, geminin güvertesine saplanarak iki gemiyi birbirine bağlardı. Bu Romalı askerlere sanki kara üzerinde savaşıyorlarmış gibi düşman gemisine saldırma fırsatı verirdi. Bu silah o kadar etkiliydi ki, Birinci Pön Savaşı'nda Roma tek bir çatışmada kırk dört düşman gemisini ele geçirdi. Roma, denizde yeniydi ancak bu yenilikçi icat sayesinde avantaj elde etti. Bu deniz savaşında bir oyun değiştirici oldu. Roma'nın tarihini değiştiren bazı gizli silahlarının hala modern stratejilerimizi etkileyip etkilemediği sizi şaşırttı mı? Onager'dan Corvus'a kadar Roma'nın cephaneliği sadece ölümcül olmakla kalmıyor, aynı zamanda dünya genelinde stratejik bir zihniyetin temsilcisi olup yüzyıllarca dünyayı domine edecekti. Eğer Roma askeri mühendisliğinin gücünden etkilendiyseniz kanalımıza abone olun. Böylece Roma İmparatorluğu'nun daha fazla sırrını keşfetmeye devam edebiliriz. Bu Roma silahlarından hangisinin en yenilikçi ve güçlü olduğunu düşündüğünüzü bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Roma mirasını keşfetmeye devam edelim çünkü hala hayatlarımızı etkiliyor.